Allah Allah. Nereye gidiyor bu çocuk bu halde? Kızlar, hadi şunları Hediye teyzenize götürüverin olur mu?
Cenk! Aç kapıyı, ben Meral. Bana kaşar diyorlardı ya. Bak öyle giyinip geldim işte. Arkadaşlarına daha iyi hava atarsın. Cenk açsana şu kapıyı.
Meral, ne yaptın sen kendine böyle ya?
Benim doğalım bu. Böyle dolanıyorum sokaklarda. Nasıl? Hoşuna gitti mi? Hadi arkadaşlarını çağır. Cenk ne duruyorsun? Çağırsana. Gelsinler de kaşar görsünler.
Ya sen takma o salakların dediğini. Ben onların ağzını burnunu kıracağım. Ciddi söylüyorum.
Geçti canım geçti. Ben okulda o kadar laf işittim. Artık ne yaparsam yapayım kurtarmaz. Cenk selfie çekelim mi? Arkadaşlarına gösterirsin. Nasıl eve attım, nasıl giydirdim dersin. Hadi.
Ya Meral böyle yapma ne olur ya.
Cenk? Korkma teyzeciğim. Ben oğlunuzun kız arkadaşı falan değilim. Benim gibiler eve getirilir. Arkadaşlara reklam yapılır. Sonra çöp gibi sokağa atılır. Anamız babamız yok ya böyle aşağılıyorlar işte bizi.
Ay kızım neler diyorsun sen? Ay yavrum ağlıyor bu kız. Ay güzel kızım gel hadi içeriye birazcık konuşalım olur mu? Ya oğlum Cenk hadi bir su getir hadi yavrum.
Ya bırakın beni ya. Acımayın bana, istemiyorum hiçbirinize.
Cenk bana neler oluyor hemen anlatacaksın.
Tamam anne ya.
Affedersin, pardon, bakar mısın? Bırakayım mı gideceğin yere kadar?
Ben öyle herkesin arabasına binecekmiş gibi duruyorum değil mi? Tamam öyle olsun.
Meral! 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 Meral!